Ayetül Kübra. Kâinattan Hâlıkını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bu tefekkür yolculuğunda her sahifeyi okudukça saadet anahtarı olan imanınız kuvvetlenecek. Olağanüstü bir yolculuk, bir dünya seyyahı yaratıcısını aramak, bulmak ve tanımak için kainatta yolculuğa çıkıyor. Kainatı okutan kitap. Risale-i Nur'un bir hülasası olan Ayetül Kübra. Güneş gibi iman nurlarını ruhlara telkin eden Ayetül Kübra. Gözlerinize inanın. Siz de imanın hadsiz mertebelerini kazanmak için alemlere yolculuğa çıkmaya hazır mısınız?